Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir deney çekeceğiz. Deneyimizin adı şu. Ee, soğuk su daha çabuk donar, sıcak su mu? Yorumlara yazabilirsiniz. Soğuk su daha çabuk donar diyenler bir yazsın. Sıcak su daha çabuk donar, donar diyenler iki yazsın. Bence soğuk su donar ya. Değil mi arkadaşlar? Çünkü soğuk su soğuk. Birleşince daha soğuk olur ve donar.
Deneyimize geçelim.
Hadi şimdi deneyimize geçelim. Arkadaşlar şimdi soğuk suyumu döküyorum. Sıcak suyu dökmek size biraz zor gelebilir. O yüzden bir büyüğünden yardım isteyin sıcak suyu dökerken.
Evet.
Ada.
Sıcak su için.
Şimdi ala sıra sende. Soğuk suyum hazır benim.
Şöyle dursun.
Halam da soğuk, sıcak suyumu döküyor arkadaşlar. Tamam hala. Şimdi sen de ileri git. Evet arkadaşlar, soğuk suyumu katıyorum. Halam sıcak suyu kattı. Soğuk suyu kattı. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi buzdolabına katmıştık biliyorsunuz daha önce. Şimdi de bekliyoruz. Hangisi daha çabuk donacak diye bekliyoruz. Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz daha önceden e, daha önceden hangi su daha çabuk donar diye demiştim. Şimdi de bir saat bekledik. Neler olduğunu göstereceğim. Soğuk su biraz buz oluştu. Sıcak su sadece buz parçacıkları oluştu. Evet arkadaşlar, bir diyenler kazandı, iki diyenler kaybetti arkadaşlarım. Şimdi bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Aşağı, aşağıdan da zil işaretlerini açtınız mı çok güzel olur. Şimdi arkadaşlar videoyu, video bitti. Şimdi bay bay.